Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuzda yine manyak bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bu videomuzda gençler Warband'ın bilmiyorum kaçıncı bölümüyle karşınızdayım gençler. Evet, gerçekten bayağı bir bölüm çektik bu Warband'ın üstüne. Yani en fazla serili oyunumuz şu anda bu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse gençler, daha fazla Warband videosu gelmesini istiyorsanız burada like atarak ve kanal olarak destek olabilirsiniz. Ayrıca Instagram ve Discord'da açıklama kısmında mevcuttur gençler. Hatırlarsanız ilk bölümde gençler bu sefer de Vaegir Lord'larına biraz sataşmıştık. Deniz yağmacılığını bırak görmüşsünüz. Vaegir Kralı'yla aramız birazcık kötü. Şöyle Vaegir Krallığın, Krallığın yazısının etrafında birazcık kırmızılık var. Evet, yapacak bir şey yok gençler. Bu arada biraz da para sıkıntısı çekiyormuşuz gördüğümüze göre. Bu bölümde de gençler hala saldırılarımıza devam edeceğiz. İnşallah güzel bir bölüm olur arkadaşlar. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Neyse şimdi hızlı bir şekilde gençler başlayalım. Bu arada Alburg Kalesi yanlış hatırlamıyorsam Nordların da evet. Bu arada Alburg Kalesi'ni almışlar. Biz buraya dalsak alır mıyız şu anda mesela? Bak şu anda bunun hesabını yapıyorum. Ee, bir an spontane gelişti yani bu. Vaegir Atlas altı tane var. dokuz tane çavuşumuz var. Oğlum haftalık ücrete bak, altı yüz altmış sekiz lira. Bu arada bu Verçek şehrinde bir handa e, ne diyeyim size e, tüccar var mı? Tüccardan tüccarlardan biliyorsunuz gençler iyi para geliyor. Evet şöyle bir bakıyorum, Lord var. E, köle, aha köle tüccar varmış lan. Satacak güzel güzel. Tamam şöyle biraz paramızı artıralım gençler. Paramızı arttırmazsak kötü olur. Evet şöyle Vaegir muhafızında iki bin beş yüz elli sekiz liramızı, pardon dinarımızı toplamış olduk buradan. Gayet güzel. Yani şu anda ne yapsam diye düşünüyorum bilmiyorum ama e, yani bence köy yağmalamamız e, birazcık şey olmaz diye düşünüyorum. Hatta Mazen köyüne mi girsek? Çünkü Jayek köyü eğer Nordlar geri alırsa Jayek köyünden asker toplayabiliriz gençler. Oyundan dolayı fazla da riske atmak istemiyorum. Hatta şu anda şuradaki bir geliştirmemizi de yapalım. Hatta Ruvar köyüne de gidip bir asker alalım gençler. Asker almak da iyi. Tamamdır. Bu arada şurada bir deniz yağmacısı grubu var. Hemen hızlı bir şey size de bir dalalım gençler. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz kardeşim. Evet hızlı bir şey gençler. E, süvariler beni izledi. Süvariler hücum. Piyadeler yakındır. Süvariler yakındır. Okçu da varsa okçu da yakın dursun. Var mı? Bir tane varmış. Kim lan o, gözünü seveyim merak. Neredesin? Gel aslanım. Oğlum dışarıdan ses geliyor lan. Aa, gel aslanım gel, ben senin etrafından gideceğim. Sen de hadi yakın dur. Sen de hadi bize yakın dur. Tabii kendi grubunca yakın durması gerekirken <laughs> o bize yakın dursun. Neyse hızlı bir şekilde gençler ilerleyelim. Oğlum ne biçim bir arazi gelmiş. Çok engebeli bir alan ya. Nord acemileri elinden geldiğince arkada durarsanız sevinirim gençler. Çünkü siz e, ilk ölen lavuklarsınız. Sizin gelişiminiz açısından söylüyorum. Şimdi bir tane baltamız, bir tane baltamız, bir tane kılıcımız var arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız bu bölümde. İnşallah güzel bir şeyle lordları tokatlayacağımı düşünüyorum. Oğlum bu arada bunlar nasıl bir o, o hizada nasıl öyle gelebiliyor lan? Anasını şuna bak. Adamlar bildiğin dümdüz yoldan geliyorlar. Yani tek şeli bir yolmuş gibi düşünüyorlar. Şuna bak baba. Ah, şimdi dağıldılar. Gel buraya, hemen seni aldık. Seni de alayım şöyle güzel. Arkadaşlar artık fark ettiniz mi? Herkese tek atıyorum. İnşallah bunu deyip birisine e, yanlışlıkla iki kere vurmam. Evet herkese şu an dört kişiyi öldürdüm. dört kişiyi de tek attım. Ben çok mu hızlı konuşuyorum ya? Bu arada bak gördünüz, gördünüz mü? Bak dediğim oluyor bak şu anda. Hay şom ağzıma tüküreyim ya. Nord acemisi yaralandı. Nord acemileri elinden geldiğince geride dursun diyorum. Adamlar itinayla saldırmaya devam ediyor. Kendileri maşallah çok iyi güveniyorlar. Güzel arkadaşlar, artık hiçbir deniz yağmacısının bize saldıracağından zaten hiçbir şüphem yok. Ya zaten saldıramazlar gel. Şöyle hızlı bir şey sizi bir arkalayayım gençler ben. Gel kanka. Şöyle aldım seni. Sen de gel.
Şöyle senin aldım. Kaç kişi kaldı ustam? İki kişi kalmış. Onlar da bizim at birlikler hallederse tadından yenmez diye düşünüyorum. Bu arada kaçan mı var dostum buraya doğru? Kaçan yok. Ya iki, iki kişi de aksine kaçıyor gençler. Neyse o zaman hızlı bir şey taba mı basıyoruz? Ne yapıyoruz? Aynen taba basalım. Çok da önemli değil. Hatta şöyle yapalım. Evet, iki tane yaralı oldu. Buradan arkadaşlar bunları alalım. Şöyle bir düzen yapalım arkadaşlar. Hatta bak şöyle bir düzen yapalım. Bak şöyle şöyle koyduk. Bunu da böyle koyalım. Tamam. Şunları da alalım gençler. Bunlar hepsi ayrı bir para diyor. Tamam, bu daha iyi. Şunu aldık. Şimdi şurada da bir tane yağmacı grubumuz vardı arkadaşlar ama çok da önemli değil diye düşünüyorum. Hatta bir Buluka Kalesi'nin etrafından bir bakalım. Aa, bu arada bu Lord Kahve'yle biz tokatlamış mıyız? Bana mı öyle geldi? Böyle bazı insanlar görünce bunları tokatladım mı acaba diye düşünmüyor değilim. Şimdi gençler Udiniat köyünü acaba yağmalasam ya? Köy yağmalamak aslında pek de istemiyorum. Çünkü dediğim gibi ilişki düşerse e, garip hissediyorum. E, kötü oluyor daha doğrusu. Garip hissediyorum dedim. Sen kaç kişilik bir grupsun ya? Aslında biraz daha Veygir Lordları tokatlasak daha güzel olur da. Şimdi o zaman ne yapıyoruz dostum? O zaman biraz bize çünkü süvari birlik lazım. O zaman Taçyemeş köyüne doğru ilerleyelim ustam. Kaç kişi gelirse şu an karşıma çok da önemli değil. Zaten alacağımı düşünüyorum. Çünkü genel itibariyle acemi birliklerden oluşuyor hepsinin grupları. Tamamdır. Şuradan gönlü topladık. E, bu arada bu köyle ilişkimiz artı yediymiş. Gayet güzel. Hemen şu Amera köyüne gidiyorum arkadaşlar. Bu Amera köyünden de biraz asker toplayıp tamam. Uskuru köyüne doğru ilerliyorum. Uskuru köyü. Aa bu arada bak şurayı birisi yağmalı. Aa hay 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 hay. Oo yanlış bir şey yapmadım değil mi? Yanlış bir şey yapmamışımdır inşallah. Kergit avcısı çok da önemli değil. Evet. Ostar köyü saldırı altında. İnşallah Nordlar saldırmıyordu diyecektim. Saldırı bitti galiba ya da bilmiyorum ne oldu şu anda. Aa bıraktılar mı anlamadım neyse. Burada gençler Kergit Hanlığı'nın bir e, kervanını görüyorsunuz. Buradan Çiğde, Çiğde köyüne, evet ne biçim köy ismi lan o. Çiğde köyüne doğru ilerliyorum. Buradan Burklen köyüne ağrı gidiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Bunu da topladım. Kaç adam oldu bu arada? altmış yedi adam. Kaç adam alabiliyorum? yedi. E, üç oradan beş oradan beş adam. Aynen aynen. üç oradan beş oradan beş adam alabiliyorum herhalde. Doğru mudur? Evet doğrudur. Maşallah matematik, matematiğime çok güvendiğim için. Bu arada bunlar burada bir teşkilatlanma, örgütlenme gibi bir şey olmuş. Hayırdır beyler, bir yere saldırıyorsanız haberimiz olsun. Biz de saldıralım yani. Artı on altı, artı on dört. Öbürü neymiş? Artı on dört. Tamam. Buradan da bir dört yüz elli sekiz liramızı aldık. Gayet şu anda süper ilerliyoruz. Şuradan şunu da yap. Tamam. Şimdi gençler ben aslında oğlum bu arada harbiden siz nereye gidiyorsunuz beyler? yüz otuz altı, doksan iki. Of. İnşallah biz de bir, bir aralar böyle oluruz diye düşünüyorum. İnşallah. Bak gözüme toz kaçtı. Neyse ağlamıyorum. Svadya Kralı'nın kontrolü eser. Oo birileri esaretten serbest bırakılıyor arkadaşlar. Bu arada Radogir Kalesi'ne mi dalıyorlar? Bana mı öyle geldi? Neyse. Şu aslında var ya Alburg Kalesi'ne dalsak çok hiç tadından yenmez de kaleyi koruyacak adam kalmaz. E çünkü ben şu basmıyorum hiç. Oo, selamünaleyküm beyler. E, merhaba merhaba. Aa Boyar Surdun hayırdır kanka. Oğlum bir dakika, bunlar beni yer. Bak bunlar beni yer sıçmaz. Ama şu arkadaki adam gelirse ben onu hallederim. Hatta beyler siz biraz ikiniz arayı açsanıza ben ona bir dalayım lan. Vallahi bak bu arada arkadaki adamı alırım. Yani sayısı çok önemli değil. Aha sen uzaklaş uzaklaş. Ben sana şöyle yakalıyorum. Gel lan buraya. Gel buraya diyorum. Aha güzel. Şimdi kral yürekle. Oğlum ben niye sürekli bunu soruyorum? Bu soru aslında arkadaşlar şeyde soru. Beni izle. E, dizilim yakındır. Hücum, sü, hücum. Süvariler beni izliyorsunuz beyler. Kaç tane? dokuz tane süvarimiz var. Sağ, soldan ağrı gideceğiz gençler. Ee, evet şu anda güzel bir konuş konuşlandılar şuraya. Ee, piyadeler dümdüz dalsın, yakın dursun. E, süvariler de beni takip etsin. Çünkü süvarilerden şöylemesine gittiğimizde arkadan saldıracağız onlara. Ya da bilmiyorum direkt süvari birliklerine de dalabiliriz.
Evet, geliyor musunuz beyler? dokuz tane süvarimiz varmış. Gayet güzel, hızlı bir şey. Şöyle hücum emrini verdim beyler. Saldırın direkt. Şöyle hatta seni alabilir miyim? Tamam, güzel. V G atlısını aldık. Fazla okçuları yok galiba. Genel itibariyle V G yayısıyla acemi olarak gördüm. E, o fazla okçu sıkan yoksa zaten alacağız diye düşünüyorum. Hatta kayıpsız bile alabiliriz. Eğer çok gerizekalı ad-, e, oynayan ad-, e, savaşan adamlarımız yoksa. Şimdi şöyle aga bir dakika bir dakika ama ben karambole alınırsam da ben ölürüm. Ben ölürsem takım biter. E, bir dakika, vurmayın beyler. Beyler vurmayın. Atım zırhlı mıhlı değil. Ananı satayım, kaldık burada. Sıçtık. Abi bizim piyadeler de gelmiş gerçi. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle sana da koydum. Oo, oo. Gel kanka gel. Evet, bu arada yaralanmaları da çok da önemli değil. Yaralansınlar. Hop gel buraya. Hop son anda gel. Gel hadi iki versus bir gel. Gel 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 buraya. Hadi. Oğlum ne oluyor? Bilgisayar siyah ekran oluştu. Tamam. Şöyle aldım. Gel buraya. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun kardeşim sen? Evet güzel. Gayet güzel arkadaşlar. Kaç iki iki ölümümüz var. Dediğim gibi salak oynayanlar e, ölü verebilir. Sıkıntı yok. Versinler. E, bayağı bir iyi aldık bu arada. Güzel bir experience kasarız. Zaten genel itibariyle e, V G acemileri oldukları için e, çok kolay bir şekilde halledeceğiz zaten bunları. E, dediğim gibi maksimum beş ölü falan veririz herhalde. Şu an iki tane verdik ama şöyle gel kanka, seni de yakaladım. Şöyle ulan V G acemisi öldürdüm. Seviye on iki yükseldim anasını. Güzel. Evet bu arada elli dokuz ölü yirmi dokuz yaralı tadından yenmeyecek bir rakam bence. Ama tabii ki de eğer bunlar V G acemisi olursa çok da önemli değil yani. Bize çünkü V G acemisi değil ee, şeyler lazım biliyorsunuz ki binicilik, o aslında biniciliğe de versek. Bak atımız ölmüş, hemen at çek gençler üstümüze. Aynen üstümüze at çektik. Şöyle hızlı bir şekilde bunları da alalım gençler. Bunlar da çünkü ayrı bir para yapar bize. Şöyle bizimki daha iyi. Şöyle oğlum bunlar para yapmaz ama gene de alalım hadi, belki bir iki lira bir şey koklatırız. Şöyle tamam, diğerleri alınmıyor zaten. Güzel arkadaşlar, hemen şöyle bir geliştirmelerimizi yapalım. V G atlısı şövalyesi zırhlı süvari yap. Tamam, dört tane daha ekstra süvarimiz oldu. Şöyle hatta bir saniye şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurada avcı üzerine gideceğim. Tamam, geri kalanını şimdi halledebiliriz. Tekrardan e, geriye döndüm. Biraz daha lan konuşamadım. Okçu lazım. Tekrardan karizma mı versek aslında? Çeviklik verelim. Çeviklikten de gençler bu sefer binicilik verelim. Çünkü binicilik bayağı bir önemli olacak bizim için. Okçuluk üzerine gideyim şurada da, tamamdır. Gayet güzel. altmış dokuz adamımız var. Şöyle aslında şu Voyage köyünden bir tane birazcık adam alsam çok da tadından yenmez. Bir adam oldu. Tamam, çok da geri kalan önemli değil aslında. Şöyle bir bakıyorum. Aslında dediğim gibi şu Alburg Kalesi'ne de alsak hiç tadından yenmez de. İşte şu an şuralarda filan bir köye giden oldu. Ee, yağmalamak için mi gitti bilmiyorum ama o ellilik adamı da yakalayabiliriz. Şimdi o, onun ikisi toplandı mı yüz otuz adam olacak. yüz otuz adam bizim için sıkıntı yaratırdı. Ama şu anda pek de yaratacaklarını zannetmiyorum. Hatta ben bunların topraklarına rahat rahat kolumu elimi götümü sall, affedersiniz ama <laughs> sallay sallay gezebilirim yani. Çok da önemli değil benim için, fazla da bir teşkil etmiyor, sorun yaratmazlar. Hatta şurada aga bir dakika karışma mı? Oğlum bu arada deniz yağmacıları seni yer sıçmaz kanka. Seni yer sı- burada kalede elli yedilik bir adam var. Aha aha birisi geliyor. Ulan kaleye mi girdi?
Kaş göz arasında kaleye girdi diyecektim. Girmemiş. Tamam, şöyle seni alayım kanka. Gel bakayım, teslim ol düşmana. Hücum et diyorum. Evet güzel. Dizim yakın dur, yakın dur. Süvariler beni izle diyorum. Şuradan arkadaşlar sağdan ağrı kaçalım beyler. Sağdan ağrı halledeceğiz. Bu sefer e, süvarimiz dokuzdan on dörde yükseldi. O da gayet güzel bir rakam. E, en az bir yirmi otuz kişilik bir süvari ordusu olursa bence tadından yenmez. E, tabii piyadeleri de hesaba katmak lazım. Şuradan gidiyorsunuz. Tamam. Oğlum bunlar niye geri çekiliyor lan? Daha saldırmadınız beyler. Biraz sakin olur musunuz ya? Beyler geliyor musunuz? Geliyorsunuz. Gayet güzel. Şuradan ağrı ilerliyoruz. Gel bakalım. Gel gel gel. Koş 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 koş. Evet, okları sıkıyorlar bu arada. Hatta şöylemesine gençler ben artık bir hücum emrini vereyim. Oradan ağrı siz saldırın direkt ama biraz engebeli olduğu için alan o kötü oldu biraz bizim için. Oo, oo, atıma çok fena vurdun. Bak atıma çok fena vurdun, canını yakarım senin. Atıma çok fena vurdun, canını yakarım. Tek bu bu arada adamlar bu kadar değil mi? Aynen yirmi dokuz adamı vardı. Bunların hepsini öldürürsek bir dahakine e, de takviye birlik gelmeyecek zaten. Aha kral bu. Kral bu, seni alırsak zaten seninle alırsak tadından yenmez. Gel buraya gel. Seni ben öldüreceğim. Seni ben öldüreceğim. Öldürmeyin beyler onu. Öldür. Of gel buraya. Gel buraya. Beyler sakin. Gel oğlum, gel lan buraya. Gel lan buraya beyler. Oğlum tutun şunu. Svadyalı lan. Ulan birliğimiz öldü. Gel buraya. Buraya gel. Oğlum niye ölümsüz adamsın? Tövbe estağfurullah. Geber lan. Oo, otu öldü, bu ölmedi daha. Gel buraya gel. Ulan geber artık la. Lord Vuran Emre tarafından bayıldı gerçi. Öldürmüyoruz da bayıltıyoruz esir almak adına. Ama tabii ki de hiçbir şekilde ben esir almıyorum gençler. Warband kariyerim boyunca yani e, genel çok nadir esir aldığım e, lordlar olmuştur. O da oyunu bilmediğim zamanlar diye düşünüyorum. Eğer bunları gençler esaretten serbest bırakırsak, yani eğer esir esir olarak almazsak, sen gitmekte özgürsün falan filan dersek aramız iyileşiyor ve krallık kurmamızda bize yardımcı oluyorlar bunlar genel itibariyle. Evet bu arada on sekiz otuz üç otuz dokuz. Hmm. Bu at neydi? Fakat sakat atlara çok da önem duymuyorum yani, öyle söyleyeyim. E, aşağılamış gibi mi oldum bilmiyorum ama şu anda. Şöyle sekiz sekiz tamamdır. Bu arada o on iki daha güzelmiş. Şöyle şunu bırakalım. Geri dön dedik gençler. yüz elli sekiz liramızı aldık. Bu arada harbiden deniz yağmacıları bunları tokatlayacak gibi. Tokatladı mı lan? Aa, şöyle seni aldım hemen şöyle gençler. Şuradan e, tamam. beş, ulan iki ölü nasıl verdiniz ya? Aga kaç V S kaç atıyorsunuz? Gözünü seveyim, iki ölü ne demek? Artı yirmi sekiz diyor. Tamam. Ben şu ikisini koy, tamamdır. Şu güzel güzel. Geri dön dedim tekrardan. Şuradan Svadyalı şövalye ve gir şövalyesi Svadyalı milis. Avcı üzerine gidiyorum biraz daha dediğim gibi tekrardan. North Yayası git dedim. Hatta o North Yayası'nda avcı yapacak. Neyse önemli değil. Ee, artık geçti. Verçek şehrine doğru ilerleyelim. Köle tüccarı vardı. Eğer gitmediyse bir yere köle tekrardan satalım gençler esirlerimizi. Pazar yeri ama tabii ki öncelikle şunları bir verelim ki biraz daha, hatta bunun üstüne biraz da yemek koyalım. Yemek yemeğimiz azalmış çünkü bayağı bir. Şöyle hatta şöyle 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 bayağı bir yemek alalım. Tamamdır, on dinar ödeyeceğim. Ben para ödemem birader. Bak gördün mü hemen gene uf, iki yüz yirmi dinarını ekstradan aldım. Ah hana gidecek, pardon. Hana gidelim tekrardan. Evet. Gezgin aşık bunduk tribün bunduk. Evet gözcü mözcü. Üst katta mısınız efendim? Arada üst katta olabiliyorlar. Şöyle kafayı çıkardım. Evet kimse yok burada maalesef ki. Şimdi gençler Alburg Kalesi'ne aslında dalmayı yeltensek mi diye düşünmüyor değilim ya. Gerçekten içimde çok soru işareti kaldı bu kale. Dalsam mı dalmasam mı dalsam mı dalmasam mı diye. Ya Yani, aga dalsak eğer çok kaybedersek otuz filan adam kalırsa savunamayız. O var şimdi bak, kıdemli on dokuz. Aslında fazla bir okçu birliği yok. Var pardon, yirmi sekiz tane okçusu var. Geri kalan elli sekizi piyade. Saldırsak mı saldırmasak? Saldırsak mı saldırmasak? Şimdi deli sorular kafamda, pardon özür diliyorum. Ee, şöyle İsmirala Kalesi'ne doğru gideceğim. Bakalım İsmirala Kalesi'nde. İsmirala Köyü falan filan derken. Ya biraz daha lord arıyorum gençler. Maksat adamlarım gelsin. Sen beni takip ediyorsun. Sen bakayım. Beni niye takip ediyorsun kanka? Gel yerim seni. Gel. Gel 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 gel. altmış dokuza seksen beş. Hadi bakalım. Süvariyle hücum dizilim yakın dur yakın dur. Tamam. Biraz daha okçu birliğimizi arttırdığımız için yakın dur diyoruz. Süvariler beni izliyorsunuz beyler. Zaten direkt karşımızdalarmış elemanlar. Hemen şuradan ağrı. Şöyle mesela hücum diyorum gençler. Direkt saldırın. Şöyle hatta ata kırk altı, ata yüz on dokuz. Kendisine kırk altı zarar verdim. Gayet güzel. Şöyle arkalamadan bir pompalamasyon olarak giriyorum. Pompalamasyon. Benim misyon. Şöyle gel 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 gel. Şöyle vurdum. Bu arada kralınız nerede dostum sizin ya? Kralınızı göremedim. Şöyle Veygir kıdemlilerini de bir indirelim. Şöyle gel bakayım. Uf güzel vurdum. Güzel vurdum. Oğlum kaç versus kaçla alıyorsunuz beyler? Bu adamla sığıyor mu ya? Gel bakalım gel. Gel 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 gel. Şöyle sen, sen bir sen ölmedin. Ölmedi. Gel buraya. Sen oğlum niye ölüm ölmüyorsunuz lan? Gel buraya. Oğlum bu arada bak nasıl abi ekran full yemyeşil bak. Aga adamlar cidden üst düzey adamlar ya. Bu bana ne akla hizmette aldı ben onu bilmiyorum ama biraz geri zekalı olabilir yani. Veygir lordları biraz daha geri zekalı oluyor. <laughs> Görmüş olsun seksen beşe altmış dokuz olmasına rağmen şu an bizden bir ölü bir yaralı var. Öyle düşünün yani arkadaşlar. O anlamda geri zekalı diyorum ben buna. Şimdi gel kanka. Beyler alırsınız o sizde. Beyler bunları da alırsınız. Hatta dur. Şöyle ben yavaşlatayım hatta bunları. Şöyle aldınız mı? Tamam gayet güzel. Güzel geliştirmeler, güzel experience'lar kasıyoruz. Hatta şu an kral kralları bile gelse bence kafa tutabileceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum eğer iki yüz elli üç yüz adamla gelmezse. Çünkü öbür türlü bana vereceği adam sayısı muharebede yirmi otuz falan oluyor öbür türlü. Yani gidip de bana elli yedi tane adam vermez yani anlayacağınız üzere. Onu demeye çalışıyorum. Gel bakayım beyler. Hadi gel bakayım beyler. Zaten bir kişi kalmış. Gel bakayım kardeşim. Evet sen de öldün. Veygir abisi Kont Emre tarafından öldürüldü. Tabii ki de öldürürüm hemen, tamamdır. Aa, iki kişi varmış şöyle. Ulan iki ölü nasıl verebiliyorsunuz abi? iki versus iki atıyorsunuz. iki ölü veriyorsunuz. Dalga mı geçiyorsun bir oyun? Şöyle avcıları falan filan bırakalım. Para edenleri alalım onun yerine. Şöyle verdim. Kıdemli alalım gençler biraz. Tamam gayet güzel. Evet beşe beş kırk dört on beş kırk dört on artı sekiz tamam. Ee, şöyle yapalım. Şöyle gelelim. Bunları hızlı bir şekilde alalım. Gayet güzel. Artı on dört bu arada. Benimki artı on altı idi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Bunları da alalım. Bunlar da ekstradan para ediyor. Geri dön dedik. Gayet güzel. Dediğim gibi ne akla hizmet aldı bilmiyorum. Biraz geri zekalı galiba. Şöyle gruba bastım arkadaşlar. Gruptan biraz daha terfi yaptıralım. Şöyle arkadaşlar arbeletçi yaptık bunu. Bu sekizini de avcı yapalım. E, çünkü dediğim gibi savaşlarda artık işimize yarayacak diye düşünüyorum. Bu arada e, evet paramız kalmadı. Şöyle paramız kalmadığı için de geri topraklarımıza doğru. Aha orada birisi var. Gel kanka. Gel kanka, niye gelmiyorsun? Gel gel gel. Gel gel gel. Hiç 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 acımayacak. Tamam gelmedi. Şöyle şuradan hadi ilerleyelim. Aha, aha birisi daha var. Aha bak bu dediğim adam bak. Gel buraya gel gel gel. Seninle versus atalım bir gel. Gel gel. Neyse kaçtı. Onu yakalamak için uğraşamayacağım. Bu arada burada turnuva var. Bu arada şu Turnuvalardan da nefret ediyorum. Gerçekten boşa zaman kaybı diye düşünüyorum. Ben turnuvalar benim gözümde. Bazı insanlar genel itibariyle warband kariyerlerinde direkt turnuvalardan başlıyorlar ama cidden arkadaşlar aşırı gereksiz bir şey, bir şey bana göre turnuva. Tabii kişiden kişiye değişebilecek bir yargı. E, kişinin kişiye e, saygı duyarım yani. Kişi çok konuşamadım lan. Yöneticileri tekrardan geldi. Adamsın sen kardeşim ya. Böyle her zaman karşıma çık. Var ya, senin alnını öperim ben. Tamam, iki bin sekiz yüz liramız oldu. Şehirden ayrıla bastık arkadaşlar. Şu Fenada köyünden biraz asker alalım. Bu Nordların genel itibariyle okçuları güzel olduğu için arkadaşlar Nord okçusu üzerine basayım. Oğlum bu ne, hiç kimse gelmiyor lan. Ben de diyorum kapasite mi doluyor? O altmış altı dört A altı altı tane adam alabiliyoruz yani. Şu Kivi köyüne gidelim. Kivi Kivini. Kivini köyüne gidelim bakalım şuradan. Böyle ayda beyler. Oğlum adam verseniz alan. O üç adam verdi. Hadi şuradan da üç adam versin. Ben yoluma giderim dostum. Tamamdır. Gayet güzel. Şimdi gençler ilerliyoruz. Aga o Albrook Kalesi'ne dalmayı düşünüyorum ya. Valla şu an karakterlerden mühendislik bende üç, tamam gayet güzel. Albrook Kalesi'ne doğru gidiyorum arkadaşlar. Harbiden saldıracağım. Valla bak video konusu çıksın maksat. Kale, ilk kalemizi aldık. Hatta zaten sözüm de vardı. Bilmiyorum bu dördüncü veya beşinci bölüm olması lazım. dördüncü veya beşinci bölümden kale alacağımı söylemiştim sizlere. İnşallah tabii ki de alacağız. Şu anda daha yeltenmedi kale almaya ama şöyle avcıyı yukarı doğru çekiyorum. As ya okçu birliklerini yukarı doğru çekeyim de sıkıntı olmasın. Şöyle şunu da çektim yukarı doğru. Arbeletçiyi çektim yukarı doğru. Başka okçu var mı bir diye bir bakıyorum. Svadyalı milis piyade olarak geçiyor. Başka okçu birliği yok galiba. Şu Nord avcıları iş yapar. Tamam. Şimdi gençler Albrook Kalesi'ne biraz yelteniyoruz bakalım. Duvar, aynen duvarlara da saldırıyoruz. Tamam gayet güzel. Eğer kuşatma kulesi olsaydı kırk sekiz saat bekleyecek. kırk sekiz saat kim bekler gözünü seveyim ya. Ben manitamı o kadar beklemiyorum. Manitam olmadığı için yani. <laughs> Yapma ya, kalbimi kırdınız beyler şu an. E, hatırladı, hatırlayınca. Siz ne alakaysa biliyorum. Hızlı bir şekilde gençler saldırıyoruz. Okçular şu konuma doğru ilerliyorsunuz. Dizilim yakındır yakındır diyorum sizlere de. Okçular dediğim konuma gidin. Tüm okçular geldi mi bu arada? Tamam, yirmi üç tane okçumuz var. Aga bunlar beni indiriyor bu arada beyler beyler. Sıkın ya. Beyler hadi be. Oo, halledelim beyler şunları. yetmiş sekiz kişiler alt tarafı ya. Fazla kayıp vermemiz lazım. Eğer fazla kayıp verirse kalemizi kaybederiz. E, kaleyi alır, eğer alırsak videomuzun sonuna geliriz zaten arkadaşlar. Hatta okçularımızı şu konumda tutuyorum ben. Aynen bu konumda dizelim. Yakındır, yakındır, yakındır. Herkese tekrardan bir yakındır diyorum. Güzel. Vegir okçusu Svadyalı tamam. Vegir, o güzel, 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 güzel. Okçular oraya konuma geliyor musunuz beyler? Hızlı bir şekilde gidin. Güzel güzel. Rodok çavuşlarımız hallediyor. Şu an üç üçe sıfır gidiyoruz galiba. Bu arada genel itibariyle bayıltmaya yönelik oynuyoruz biz de. Tamam. Aga biz şu okçular fazla darlamasa daha güzel olur tabii ki de. Ben böyle kalenin dışından böyle izleyeceğim yani adamları. Güzel. Şimdiye kadar hiç kayıp vermedik. Şu Vegir şövalyesinin asaletine bakar mısın? Zırhını verir misin bana rica etsem ya kardeşim benim? Oğlum okçular bu arada şöyle biraz daha yukarı doğru çekeyim de gençler okçuları. Bazıları çünkü aşağıda kalıyor. Sıktığınız için mi aşağıda kalıyorsunuz anlamadım da. Güzel, on beş adam. Şu an kimse ölmedi gençler. Yar isterse altmış adamım yaralansın, yaralanmadı. Oğlum ölme dedim. Allah belanı, üç kişi, iki kişi öldü ya. üç kişi, evet ben saymayı da unuttum galiba. üç oldu pardon. Evet. Oğlum çavuşlar ölüyor bak, çıldırmak üzereyim he. Beyler oğlum ölmeyin lan. A ölmeyin deyince sıçtınız ağzına ya. Yeni düşman kuvvetleri geldi bu arada beyler. Hızlı bir şey. Hadi hadi beyler beyler biraz daha hızlanın ya. Beyler biraz daha hızlanın. Bak hala kapının önünde Adamlar var. Ya gözünüzü seveyim ya. Hadi beyler biraz daha hızlı, biraz daha hızlı. İlerle ilerle ilerle. Hatta kaleye tam girince okçuları da çekeceğim gençler. Hatta okçular. Dostum bir dakika. üç iki bir beni izle. Beni izle. Gel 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 okçular. Gel gel gel. Gel gel bak nasıl bir kale kuşatılır sizlere göstereyim. Gel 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 okçular gel gel gel. Oğlum hadi lan hızlanın. Hadi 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 hadi. Hızlan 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 hızlan. Süper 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 süper. Girdik mi? Girdik mi? Tamam. Okçular bu konumda kalın. Okçular herkes bu konumda kalsın. Onları temizleyin okçular. Tamam. Bakalım başka nerede adam var bilmiyorum ama okçular orada kalın siz. Tamamdır. Beyler hemen hızlı bir şey o kaleden ağrı giriyoruz. Bu kaleden şuraya doğru gideceğiz gençler. Evet biraz garip bir kale organizasyonu var burada. Neyse hızlı bir şeydi. Tamam güzel, ilk kalemizi aldık arkadaşlar. Yarısı oraya gitsin, yarısı buraya gitsin. Tamam git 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 git. Beyler bakın orada adamlar var. Siz hala nereye gidiyorsunuz lan? Güzel gençler, Allah'tan sekiz tane öyle fazla ölü vermedik. Güzel aldık kalesini, bizim oldu ilk kalemiz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle hızlı bir şey gel kanka buraya. Of burada biraz şu birliği var. Bunlar sıkıntı yaratmasın bize. Ee, şöyle aldım seni. Tamam gel kanka. Şöyle tamam güzel. Gel buraya beyler. Hop gel buraya. Hop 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 uç bakalım oraya. <laughs> Biraz bug var arkadaşlar oyunda. E, e, af buyurun. Evet çıkmak için tab tuşuna bas ve arkadaşlar ilk kalemiz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dediğim gibi bak ben sözümü tutarım. Hatırlıyor musunuz ilk bölümde ne demiştim? E, kale alacağız falan fistan ayağına yat. Gençler ben sözümü tutarım arkadaş. Arkadaş ben sözümü tutarım bu arada. Artı otuz birmiş ha. Çok da önemli değil. Şu kaç? Artı on yedi. Benimki artı on altı. Tamam bunu alayım. Güzel güzel. Kalede de güzel envanterler. Şunları da alalım gençler sat adına. Şöylemesine. Hmm, artı on iki artı dört tamam. Artı dört tamam. Çok da önemli değil. Evet gençler ilk kalemiz hayırlı uğurlu olsun. Devama tıklıyorum. Evet bölgeden. Krallığımızın ismi ne olsun? Ee, ne? Kocaer Krallığı olsun abi. Soyadımız olsun. Kocaer Kral yazamadım. Krallığı. Evet devam et diyorum. Gayet güzel arkadaşlar. Birlikleri şöyle gençler birliklerimizi birazcık yükseltelim. Nord Aa avcı yapacaktı. Heh, dur tamam eskiye dönebiliyoruz. Güzel. Şuradan şunu yap. Buradan bunu yaptık. Süvari yap. Buradan bunu kıdemli yaptık. Arbaletçi yaptık. Keskin nişancı yaptık. Şunu bunu yap. Şunu bunu yap. Nord okçusu yaptık. Şehirden ayrıldık. Karaktere geldik. Zeka verdik bir tane. Sonrasında da biraz askerlerimiz gelişsin diye şöyle yara bakımıyla ilk yardım verdik arkadaşlar. Şunu da yükselt. Evet gençler hayırlı uğurlu olsun. Hatta Jayek köyünden bir gençler e, şöyle gönüllü topta bir hayırlı olsun çakarak şöyle şey yapalım. Evet gençler ilk kalemiz hayırlı uğurlu olsun. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız da like atarak ve kanala olarak destek olabilirsiniz. İlk kalemizi aldık. İlerleyen bölümlerde de hatta diğer kalelerde de inşallah güzel bir şekilde sava- savaşarak alırız. Farklı oyunlarda farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.